Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Crysis Remastered'a ilk bakış yapacağım. Şimdi en sonunda Crysis Remastered'ı indirimlerde uygun bir fiyata düştüğünde alabildim. Zaten bende PlayStation üçte Crysis iki ve üç de var. biri bitirdikten sonrasında iki ve üçü de oynayacağım. En sonunda Crysis serisini bitirebileceğim. Kolay, normal, gerçekçi ve delta zorluğu var. F P S oyunu ama hadi normalde başlayayım. Umarım çok fazla ölmem. Ha, dublaj da var. Doğru. Dublaj oynamayı pek istemezdim ben ama seçmedik onu. Neyse. Şimdilik böyle kalsın. Gerçi dublaj ve altyazı seçenekleri galiba yoktu oyunda. Yani Türkçe seçersek dublajı da mı Türkçe oluyordu illa? Neyse. Sonra bakarım ben ona. Ses az geliyor ama e, sonrasında düzeltirim. yedi gün sonra. Gelecekte geçiyordu zaten Crysis. Kaç yılındaydık ama? on dört Ağustos iki bin yirmi. Geçmişteymiş <laughs> gerçi şimdiye göre. Yani ilk çıktığı zamanlarda iki bin yediye kıyasla gelecekte oluyordu, şimdi geçmiş.
Merkez ben Sky Chief. yirmi beş bin feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak gibi görünüyor.
Dublajı o yıllar için hiç fena değil.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam. Anlaşıldı merkez.
Yani iki bin yedi yılının Eylül'ünde falan çıkmıştı galiba Crysis.
Bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı üç dakika.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Nomad'i mi kontrol ediyorduk?
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi.
Prophet.
Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Kes şunu Psycho. Dikkatini topla.
Tipler değişmiş ya.
Bu gizli bir operasyon.
Orijinalini de oynamıştım ben biraz.
Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Daha iyi gözüküyorlar karakter modellemeleri.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan iki gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık.
Ha, Helena. Helena'yı mı kurtarmamız gerekiyordu?
Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz. Atlama için işaretimi bekleyin.
Pekala, hazır olun. Maskeler. Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Ee,
Atlama için beş, dört, üç, iki, bir.
kontroller nasıldı acaba?
Hadi, hadi, hadi.
Konsolda çünkü Crysis ikiyi oynamıştım ben sadece PlayStation üçte. L bir ve R bir ile sıkıyordu galiba.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
Ee, Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey.
Sanmıyorum o kadar kolay olacağını ya. Gece görüşünü bu şekilde aktif edebiliyormuşuz.
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın.
Niye?
Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi U S S Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız.
Türkçe dublaja sahip olması da oyunun e, Türk oyuncular tarafından bayağı bir sevilmesini sağlamıştı o ilk çıktığı yıllarda.
Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Ne oluyor?
Gitti.
Paraşütüm, Allah kahretsin, paraşütüm.
Beni niye vurdular ya? Vura vura beni vuruyorlar.
Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysin çarpma etkisini hafifletecektir. Durumun nedir?
O, o kadar da derin değilmiş burası, neyse.
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Evet.
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Kırmızı oldu bayağı şu minimap.
Yola çıkıyorum.
Nereye gitmem gerekiyor?
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Buraya mı?
Her yere dağılmış durumdasınız.
Hızlı nasıl yüzüyordu bu?
Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum.
Bu kısımlar bu kadar karanlık mıydı oyunda ya?
Rapor ver. Aztek, tamam. Az siktir.
Ne oldu? Kontrol noktasına erişildi.
Prophet, sahile vardım.
Checkpoint aldı.
Suya çok sert çarptın.
Ee, sahile git tamamlandı diyor.
Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım.
Yap. Ne oluyor?
Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum. Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun.
İyi. Şu enerji barı koştukça azalıyor muydu?
Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git.
Aynen. Pelerin modu.
Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
Görevleri ve haritayı göster. Sahile git, Jester ile buluş. Şurada değil mi? Minimap'te aşağıda gözüküyor yeşil nokta. Ay çok sinirdi bu ya, hatırladım. L üçe baya sert basmak gerekiyordu koşması için karakterin diğer Crysis oyunlarında da. Susturucunun takılı olduğundan emin ol. Ek parça susturucu tüfek. Flash ışığı istersek takabiliyoruz. Şimdilik kalsın, sadece susturucu dedi. Kontrol noktasına erişilince save alınca drop yiyor oyun.
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Aha aha. E, aşağıda herhalde şey enerji bitti değil mi? Pelerin kapandı. Neyse ya. Hay anasını. İndi mi o? İnmedi. Hadi. Cephane az diyor. Bunu da aldıydım ama. Hadi. Yani direkt kendi silahıma da geçti. Tamam, öldü o.
Ben Aztek. Duyuyor musun?
He.
Duyuyorum. Durum raporu ver.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
He, hatırladım orasını galiba.
Tamam Aztek. Dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Dur bakalım. Geldim. Nerede bunlar?
Nomad.
Nerede o? O tarafta gözüküyor.
Prophet, burada yalnız değil.
Aztek'e. Aztek'e yardımı taktif diyor.
Seni dinliyorum Aztek.
Koreliler, dört kişilik devriye.
Yerini tespit ettiler mi?
Olumsuz ama yakındalar. Bekle, orada bir şey.
Ne var?
Aztek, cevap ver.
Öldü galiba o.
Madre Santissima!
Yok, daha ölmemiş de.
Aztek, cevap ver hemen.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet, yardım et!
Tabii hiç korkmuyor, belli oldu o.
Nomad, Jester yanına gidin hemen. Şimdi.
Gidiyor zaten, biz ne yapıyoruz şu an? Burada olması lazım. Tepede mi? Bunlar Koreliler. Aztek tepedeydi sanki.
Burada ne halt etmişler?
Tepede miydi? Aynen şurada. Oo, bacak da gitmiş ya.
Jester cevap ver.
Çarpılmış bir de.
Aztek'in durumu nedir?
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Olumsuz.
Yok, başka bir şey.
Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala, gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çekil.
Gitti.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Adios amigo.
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et. Nomad, iniş bölgesine git.
Anlaşıldı patron.
İniş bölgesinde buluşun.
Bekle, ileride hareket görüyorum.
Save alınca sürekli drop giriyor oyuna.
Pelerin moduna geç.
Burada bir şey var.
Pelerin kullanımda.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Enerji dolsun.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviye.
Sessiz olmadı pek de neyse.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi. Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir G P S bozucu kullanıyor.
Bir dakika, nereden?
Bulun ve yok edin.
Anlaşıldı patron.
Jammer mı? G P S sinyal bozucu aletini etkisiz hale getir. Jammer neredeydi? Burada bayağı bir adam vardı.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık. Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Şu. Buradan direkt sıkacağım ben ama. Tamam, o indi. E, duydular gerçi. Susturucu vardı ama ha, yardım da çağırdılar.
Siktir! Destek çağırıyorlar. Size doğru gelen düşman birimleri var.
Ups. Hadi. İşlemiyor ki. Öldü mü o? Ölmemiş. Ee, bomba yok muydu ya? Bomba yok. Şimdilik. O indi. Orada tankla sıkıyorlar. Şuna sık. Sık. İndi mi o? İnmedi. Öleceğim galiba.
Nomad, sinyal bozucuyu bulma...
Ohu. Şunu direkt alsam ben böyle. Tamam. Diğerleri gördüler mi onu? Henüz görmediler ama görecekler. Şurada birisi koşuyor ona doğru. Aynen. Attı zaten.
Siktir! Destek çağırıyorlar.
O da indi de.
Size doğru gelen düşman birimleri var.
Bana doğru geliyor. Hadi indi o. Şuradakini de alırsam. Bir de suya gidiyor. Çok uzak.
Nomad, sinyal bozucuyu bulmazsan önümüzü göremeyiz.
Sinyal bozucu orada ya, bir dur. Tamam. Jammer'a gideyim. Bunu indirmek lazım da nasıl olacak o? Böyle.
Heh, tamam.
İyi iş.
Etkisiz hale getirildi bu.
Sistem yeniden çalışıyor. İniş bölgesine ilerleyin.
Teknede varlar da ee, görebilsem. Şunu doldur. otuz mermi yetmez, imkanı yok da. Hadi. Hadi. Ha, bitti ki. Ha, gitti. Nerede o? Kontrol noktasına erişildi diyor da burada düşman var yine. Hadi. La hadi. İnmedi mi hala?
İniş bölgesi düşman eline geçti.
İndi.
Psycho ile sinyali kaynağına doğru yola çıkıyoruz.
O indi de burada var.
Nomad, madenin yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var.
Lan hadi.
İlgilenmen gerek.
Canım bitiyor.
Koordinatlar geliyor.
Şu arkaya mı pustu, ne yaptı? Hı? Ya bir in ya. Neyse gitti. Şunda uzun mesafe silah var mıydı acaba? otuz mermi yetmez ki. Hadi lan. Heh, indi. Niye yapay zeka sapıttı demin? Şurada var bir tane.
Nomad, siper al. Giysin hasar görüyor.
Bir dur. Fena sıkıyor ya. Canım bitti. Aha. Ta buradan aldı. Öyleyse bu video için bu kadarlık yeter. Ben sonrasında devam ederim. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bana destek olmak için videoyu beğenebilir ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.